Herkese kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün yine kovanımızı kontrole geldik. Şerbet ve kek beslemesine devam edeceğiz. Kovanımızı hem kontrol edip hem de beslemelerini yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şerbeti tamamen bitirmişler. Buzdolabı poşetinde şerbetimiz tamamen bitmiş. Varroa mücadelesi için koymuş olduğumuz e, yapraklar da solmuş arkadaşlar. Şimdi arımızı kontrol edelim. Kapak niteliğinde koymuş olduğumuz bu çıtaları alıyorum arkadaşlar. Bunların e, faydadan çok zararı olacaktır. Bakıyorum herhangi bir baldan baldan başka bir şey yok. Yavru falan atmamış ana arı buraya. Evet. Bunları alacağım. Petek kabartsın diye koymuş olduğum ee, şey peteğe bakıyorum arkadaşlar. Evet, peteğimizi arımız kabartmaya başlamış. Güzel bir şekilde. Çalışmalarına da devam ediyor. Biraz duman yapalım. Arımız kızgın. Ana arı kontrolü ve meme kontrolü yapacağım arkadaşlar. Herhangi bir şey var mı yok mu? Onun için bakıyorum. Bugün yine hava kapalı olduğu için arımız bayağı bir sert. Böyle bakıyorum arkadaşlar. Evet, bunda kapalı yavrular ee, ve günlük yumurtalar da mevcut. Ana arımız burada olma ihtimali büyük. Böyle hızlı bir şekilde bakıp kapatacağım arkadaşlar. Çünkü e, arıyı da yavruları da üşütmek istemiyorum. Buraya koyduk.
Evet. Evet, erkek gözleri oluşmuş. Burada da gayet güzel yavrular ve kapalı yavrular var. Günlüklerde gözüküyor. Bakmaya devam ediyorum. Arımız sert ama kontrol etmek zorundayım. Çünkü herhangi bir ana memesi durumunda arımız oğula gidebilir arkadaşlar. Onun için evet, burada da çok güzel kapalı yavruları mevcut. Evet, burada da sıkıntı yok. Yani meme mevcut değil. Önemli olan meme arkadaşlar. Memelere bakıyorum. Arı kendine ana arı yapmak için meme yapmış mı yapmamış mı? Evet, burada da meme mevcut değil. Hemen arımı kapatıp arımı kapatıyorum arkadaşlar. Bu temel peteği de sondan bir öncekinin kısmına verip soktular. Arıyı sıkıştıracağım arkadaşlar. Sadece bir tane kapak niteliğinde bir e, şey koyuyorum arkadaşlar. Çıta koyuyorum. Arımız bu diğer koyduklarımı tamamen kapatacak durumda değil. Ve şimdi besleme için şerbetimizi ve kekimizi koyacağız. Evet. Bu tarafa şerbeti koyuyorum. Şu şerbeti verdikten sonra arkadaşlar şöyle arının altını kontrol ederseniz, şerbetin altını kontrol ederseniz burada kalan arılar ölmeyecektir.
Arkadaşlar, yeni yetişen yavruların aç kalmaması için arımıza kek veriyoruz. Şöyle arının mücadelesi için de tekrardan ısırganımı koydum arkadaşlar. Şimdi arımızı kapatıyoruz. Arımı kapattım. Evet arkadaşlar, arımızı kapattık. Ee, şimdi bu fazladan koymuş olduğum petekleri de diğer e, boş kovanıma koyacağım. Orada muhafaza edeceğim. Ee, e, daha sonra da tekrardan bir dahaki haftalarda bakımına devam edeceğiz. Herkese güzel hobiler diliyorum.